Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us'ı bedava bir şekilde nasıl indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle size aşağıda vereceğim linki tıklıyorsunuz. Ben direkt şöyle yapıştırayım linki. Bekliyorsunuz. 5 saniye burada bekliyorsunuz ve dosyayı indire basıyoruz. Daha sonra açılan sayfayı kapat, şu yükleme şey yaptıktan sonra kapatıyoruz. Ben şu an yüklemeyeceğim çünkü bende yüklü. Bunun yüklenmesini bekleyeceksiniz. Yüklendikten sonra bunu alıp masa üstüne atacaksınız. Masa üstündeki hali bu. Hiçbir şifre yok. Bunu tıklıyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Among Us Aykut'ta her şey diye bir dosya var. Bu dosyayı alıp masa üstüne atıyoruz. Atmakta bir 30 saniyenizi alıyor. Attıktan sonra böyle bir dosya karşınıza çıkıyor. Bu dosya şimdi abi şöyle bir sıkıntı var sadece. Among Us'ın kendisi bu. Ama Among Us'a bir yere atıp sade tıkladığımızda çalışmıyor. Yanındaki dosyalarda şu dosyalar olması lazım. Yani isterseniz şimdi Among Us'a tıklarsınız. Şu dosyalar yanlarında olması lazım. İsterseniz böyle Among Us'a tıklarsınız. Açılır. Evet, isterseniz böyle giriyorsunuz. İsterseniz bu dosyaları alıp kopyalayıp masa üstüne atıyorsunuz. Öyle Among Us'a tıklıyorsunuz. Bu şekilde girmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.